Görmedik, sesini duymadık ama tüm eserlerinle ve fikirlerinle zihnimizde ve kalbimizde. Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye
İleri marş! Sola çarp!
Başkanı çizdin minicik yüreklere bile. Sensiz kalamayacağım.
Takıyor. Çünkü istifa ettiği zaman saray bütün madalya üzüntüsünden yirmi yedi Ocak'ta geldi. on Ocak'ta yirmi yedi Ocak'ta geldi.
Yüce Türk Ulusu'nun anneleri Zübeyde Hanımefendi, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer hanımefendi, ilçe başkanları, siyasi partilerin ilçe başkanları.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum, yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor, cihanın görmediği.
Tarihe bir destan olarak geçen Kurtuluş Savaşı'na önderlik ederek ülkemizin bağımsızlığına kavuşmasını sağlayan, demokratik bir rejim olan Cumhuriyeti kuran ve bizlere böylesine değerli, kocaman bir mücevher gibi, eşsiz bir mücevher gibi armağan edilmiş Türkiye Cumhuriyeti'ni armağan eden büyük atamız sadece Türkiye için değil, dünya için çok büyük değerdir biliyorsunuz. Yaptıklarıyla, söyledikleriyle hiç olmazsa yurtta barış ama dünyada da barış sözüyle tüm dünyanın kahramanıdır, tüm dünyanın değeridir. Ve bugün ölümünün, onu kaybedişimizin seksen beşinci yılı ama eminim sekiz yüz elli yılda geçse yine hatırlanacak, yine aynı derecede saygı görecek bir lider. Bizler böyle bir lidere sahip olduğumuz için onu kaybettiğimiz bugün de üzülmekten çok gurur duymalıyız diye düşünüyorum. Ve yas tutmaktan çok kendimize aynayla bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Bize emanet ettiği değerlere bakmalıyız. Cumhuriyete, demokrasimize, Atatürk'ün ilkelerine, insanlarımıza, en çok kadınlarımıza belki verdiği haklara, bunlara bakmalıyız. Ve onu kaybedişimizin üzerinden geçen seksen beş yılda bize bıraktığı emanetleri ne kadar ileriye taşıdığımızı gözden geçirmeliyiz. Aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin bugün içinde bulunduğu durumdan çok çok daha ileride bir ülke olmayı hak ettiğini, bu aziz milletin, yüce Türk milletinin dünyada çok daha yukarıda yer, yer almış olması gerektiğini düşünüyorum. Bize bugünleri armağan eden atalarımıza, en başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e olan borcumuzu ödeyelim. Bunun için başlangıç günü olsun bugün. Bugün başlayan o duyguyla, o mücadeleyle en kısa zamanda Cumhuriyetini ilk o on beş yılında sağlanmış olan o kalkınma hamlesini tekrar gerçekleştirelim. Bunu yaparken her bir vatandaşımıza, en küçük çocuğumuzdan en yaşlı insanımıza kadar, ülkemizin her yerindeki tüm vatandaşlarımıza saygıyla, sevgiyle ve sahip çıkarak yapalım. Bunun adı milliyetçiliktir. Bunun adı vatanseverliktir. Bunun adı Atatürkçülüktür. Karşıyaka Atatürk'ün, vatanseverlerin, cumhuriyetçilerin kentidir. Ben Karşıyakalı olmakla, Karşıyaka'nın belediye başkanı olmakla her zaman büyük gurur duydum. Ama daha yapacak çok işimiz var, koşacak çok yolumuz var, alacak çok mesafemiz var. Damarlarımızdaki asil kanla her şeyi başaracağımıza inanıyorum. Sizlere çok inanıyorum. O yüzden Yüce Türk milletinin önünde ve tabii ona bağımsızlığını armağan eden, Cumhuriyeti kuran büyük liderinin önünde ve onu dünyaya getiren değerli annemiz Zübeyde annemizin önünde saygıyla eğiliyorum. Önümüzdeki yıllar çok daha güzel günleri hep beraber yaşayacağımız zamanlar olsun. Sağ olun.